Haberim Var kanalından herkese merhabalar. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Ermenistan Meclis Başkanı Simonyan, Karabağ'ı Azerbaycan'a veren Rusya'dır dedi ve Rusya'nın kendilerine verdiği teçhizatın Bayraktar İHA'ları karşısında yetersiz kaldığını kaydetti. Ermenistan Meclis Başkanı Rus gazetecilerin sorularını yanıtladı. Aysor isimli Ermeni haber sitesindeki habere göre Karabağ'ı teslim ettiniz diyen Rus gazeteciye tepki gösteren Simonyan, Karabağ Azerbaycan'a veren Rusya'dır diyerek Rus devletini eleştirdi. Rusya'nın Ermenistan'a yeterli kapasitede askeri teçhizat vermediğini söyleyen Simonyan, verilenlerin ise Bayraktar insansız hava araçları karşısında yetersiz kaldığını vurguladı. Azerbaycan ordusunun hava üstünlüğünü, özellikle de Türkiye'nin Bayraktar insansız hava araçlarının varlığı iki bin yirmi sonbaharında Dağlık Karabağ'daki askeri çatışmaların neticesinde belirlendi. Asker sayımızla ilgili sorunlarımız yoktu. Esas sorun Bayraktar İHA'lara karşı nasıl savaşacağımızı bilmememizdi. Rusya tarafından bize verilen teknik bunun için yeterli değildi dedi.